Kardeşler merhaba, ben Mehmet Baltaci. Bugün sizinle yine beraberce Tanrı'nın sözünden okuyacağız, anlamaya çalışacağız. Efendim, Hristiyanların kutsal yazıları içerisinde yer alan TEVRAT, yani Eski Antlaşma dediğimiz Yahudi kutsal yazılarının TEVRAT dediğimiz bölümünün, yani beş kitap Tora neydi? Yaratılış, Mısır'dan çıkış, Levililer, çölde sayım, Tesniye yani e, yasanın tekrarı. Şimdi bugün Yaratılış kitabının on birinci bölümünü okuyacağız. Babil Kulesi. Efendim yani Babil Kulesi'ni birkaç kere üzerinden geçtik ama ayrıntılı olarak tekrar üzerinde durmak faydalı olur diye düşünüyorum. Acelemiz olmaz. Daha sonra bunları inceleyen kişiler olur. Efendim onlar için bir kaynak olsun. Türkçe yeterli bir kaynak olursun diye bunları paylaşıyoruz. Kendi kendine kayda başladı da otomatik, o yüzden tam hazırlıklı olamadım. Okuyayım. Yeni çeviri iki bin dokuz çevirisinden Yaratılış on birinci bölüm bir ve dokuzuncu ayetler. Konu başlığı Babil Kulesi. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Birbirlerine gelin tuğla yapıp iyice pişirelim dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra kendimize bir kent kuralım dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Rab, yani Yahve, insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağıya indi. Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Gelin aşağı inip dillerini karıştıralım ki birbirlerini anlamasınlar. Böylece Rab, Yahve onları yeryüzüne dağıtarak kentin yapımını durdurdu. Bu nedenle kente Babil adı verildi. Çünkü Rab bütün insanların dilini orada karıştırmış ve onları yeryüzünün dört bucağına dağıtmıştı. Şimdi kardeşler gördüğümüz kadarıyla insanlar aynı dili konuşuyorlarmış, aynı sözleri kullanıyorlarmış. Yani Nuh'tan sonra bütün insanlar birbirini gayet güzel anlıyorlarmış.
Doğuya doğru göçerken bir ova buluyorlar. Yani bu ova herhalde yerleşim için uygun bir yer diyorlar. Ve buraya toplanıyorlar. Aslında Tanrı onlara dağılın demişti ama onlar toplandılar. Tabii bu ovayı güzel buldular ama zamanla elli sene yüz sene sonra o ova onlara dar gelebilirdi. Yani sürüleri, yani kendileri o kadar üremese de sürüleri çok ürüyor. E, sürüler artınca onları otlama konusunda çobanları arasında sıkıntılar oluyor. Ama onlar o zamanki düşüncelerine göre ovayı yeterli gördüler. Tuğla yapıp pişirelim, yani tuğla, piriket gibi bir şey yapıyorlar. Sanırım oralarda taş zor bulunuyor. O yüzden işte zit falan da kullanıyorlar. Kendimize bir kent kuralım diyorlar. Yani Tanrı'ya değil de kendimize bir kent kuralım. Zaten bu kent kuran tipler, yani Nemrut gibi zorbalık, zalimlik ve e, dünyasal egemenlik, diğer insanlara baskı kuran, sömürü yapan kişilerdi. Yani bu kentleri kuran kişiler yani çok iyi bir adamlar değiller. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Yani göklere erişecek bir kule yapalım. Yani aslında bilmiyorum, Tanrı'ya değil de hani göklere erişsin. İşte efendim kendimize ün salalım dediler. Ama bu ün nasıl olabilir? Efendim yaşadıkları çağda diğer insanlar arasında olabilir. Ee, böylece güçlü bir ulus olduklarını iddia ederler. Diğer insanları sömürürler. Onları bir sembolize eden, onların e, muhteşemliğini sembolize olan bir şey olarak düşündüler. Yeryüzüne dağılmayız dediler. Orada direkt günah işlediler. Çünkü dağılmaları gerekiyordu. Bu Tanrı'nın açık emiriydi. Şimdi bakın, insanlar göğe yükselmek isterken Tanrı aşağı indi. Yani insanlar göğe çıkamaz ama Tanrı aşağıya iner. Tanrı onlara bir fırtına vermedi, onları yok etmedi. Yalnızca yapımını engel çıkardı. Aslında yaptıkları kuleyi de yok etmedi. Yani onu da anlıyoruz. Öyle bir şey yazmıyor. Ama onların dillerini karıştırıyor. E bunlar herhalde çok aile, kuzen, aynı e, klandan, aşiretten olmayanlar artık birbirlerini anlayamıyorlar. Yani bu dil olayı biraz Tanrı'dan gelen bir şey arkadaşlar. Yani insanların kendi kendine dilleri üzerine başkalaşması zor biraz. Bizim kutsal kitabımızda Babil, yani dillerin karıştığı yer. Bab, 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 hani böyle İngilizce bubbling anlamında kullanılıyor. Ee, ama Akad dilinde sanırım Tanrı'nın evi mi, göklere açılan ev mi, öyle bir şey anlamına geliyor. Birazdan ona da bakarız.
Belki yalnızca kentin adını aldı Yahudiler. Sonra o kent adı anıldığında orada insanların adı dilinin karıştırdığı yer olarak e, yani şehrin isminden bir kelime e, girdi. Hani biz Ferisi aslında eskiden neydi? Din adamıydı ama sen bugün herhangi bir Hristiyan ülkesinde bir e, kilisede biraz kitabı bilen birine ya abi sen de çok Ferisisin desen alınır. Çünkü ona göre Ferisi iki yüzlü demektir. Yani e, hatta Hristiyan sözlüklerde de Ferisi'nin karşısında iki yüzlülük yazıyormuş. Ama Ferisi denildiğinde anlaşılan şey nedir? Yahudi din adamı. Şimdi arkadaşlar Kitab-ı Mukaddes çevirisinden de aynı bölümü okuyalım. Belki bazılarımızın yüreğine o daha çok dokunur. Ve bütün dünyanın dili bir ve sözü birdi. Ve vaki oldu ki şarkta göçtükleri zaman Şinar diyarında bir ova buldular ve orada oturdular. Yani konakladılar. Arkadaşlar bu Şinar biraz sıkıntılı bir yer olarak gelişiyor. Çünkü daha sonra Yahudilerden e, çölde geçerken Tanrı onlardan putperest bir halkı yok etmelerini istedi. Ama bir ve hatta onlardan hiçbir şey almayın dedi. Tamamen yok edin dedi. Fakat bir Yahudi e, adam Şinar işi bir kaftan, işte birkaç şey daha buldum, onları çadırımda sakladım dedi. Tabi o e, Tanrı tarafından hoşlanmadı. Yani neden bir kaftan, Şinar işi bir kaftan? Yani muhtemelen kaliteli, güzeldi, işlemeliydi ama putperest ibareler taşıyor olabilirdi. Yani Şinar Tanrı'nın pek sevdiği bir yer değil. Sonrasında bunlar geldikten sonra bu Şinar hep böyle gidiyor. Ve bütün dünyanın, bütün dünyanın dili bir ve sözü birdi. Ve vaki oldu ki şarkta göçtükleri zaman Şinar diyarında bir ova buldular ve orada oturdular. Ve birbirlerine dediler: gelin kerpiç yapalım ve onları iyice pişirelim. Tabi pişirmelerinin amacı sertleşsin, bir yapım tekniği. Ve onların taş yerine kerpiçleri ve harç yerine ziftleri vardı. Ve dediler, bütün yeryüzü üzerine dağılmayalım diye. Yani herhalde su basar diye de korktular yine sel felaketi. Ama Tanrı ne demişti? Ee, yani su e, artık felaket vermeyeceğim dedi. Tanrı'nın vermeyeceğine güvenmiyorlar. Artı Tanrı felaket verse de insanlara bir gemi sağlıyor, bir kurtarış yolu sağlıyor. O kurtarışına da güvenmiyorlar. Yani insanlar ne kadar günahkar. Yani Tanrı ne kadar alınıyor. Düşünün, ben sizin evinize misafirliğe geliyorum. E gelmişken yiyeceklerimi getirmişim. Kavanozdan açıyorum. Kendi bardağımdan kendi suyumu içiyorum. İşte atıyorum tuvalete gittiğim zaman kendi mendillerimi falan, kolonyamı yanımda getirmişim, sabunlarımı. Yani yuh dersin yani. İşte ağzımda da şey var, maske var falan.
Bütün yeryüzü üzerine dağılmayalım diye gelin kendimize bir şehir ve başı göklere erişecek bir kule bina edelim ve kendimize bir nam yapalım. Aslında kendilerine çok güzel bir nam yaptılar Babilliler olarak. Yani o nam onlara geldi ama namı veren kimdir? Tanrı'dır. Bakın on ikinci bölümde göreceğiz, artık İbrahim başlıyor ve İbrahim aslında Tanrı ona bir nam veriyor ve o adam aslında istemiyor. Demek ki namı veren de Tanrı'dır. Ve Adem oğullarının yapmakta oldukları şehri ve kuleyi görmek için Rab indi ve Rab dedi: İşte bir kavimdirler ve onların dilinin hepsinin bir dili var. Ne yapmaya başladıkları şey budur. Ve şimdi yapmaya niyet ettiklerinden hiçbir şey onlara men edilmeyecektir. Gelin, inelim. Şeyi fark ettiniz değil mi? İnsanlar ne demişti? Gelin, hani haydi tuğla yapıp pişirelim dediler. Ama Tanrı da haydi gelin diyor ve yerinden kalkıyor. Yani bir müsabaka gibi iki taraf birbirinin üzerine yürüyor. Gelin inelim ve birbirinin dilini anlamasınlar diye onların dilini orada karıştıralım. Ve Rab onları bütün yeryüzü üzerine oradan dağıttı ve şehri bina etmeyi bıraktılar. Bundan dolayı utanç verici bir şey şehrin yarım kalması. Bundan dolayı onun adına Babil denildi. Çünkü Rab bütün dünyanın dilini orada karıştırdı ve Rab onları bütün yeryüzü üzerine oradan dağıttı. Aslında Rab da cennet dediğimiz yerde bize bir bu dünyanın üzerine gelecek bir şehir yapacak. Yani şehri kuran da Tanrı'dır. Göksel Yeruşalim kentini o kuracak. Göksel Kudüs kenti gelecek. Cennet dediğimiz yer orası olacak bizim için. Şimdi Yeni Yaşam e, açıklamalı kutsal kitabın bazı dipnotları var. Tabii ben bunun adını veriyorum da arkadaşlar bu e, bunlar Amerika'da olan şeylerin birebir çevirisi. Yani orada Study Bible çalışma kitapları var. Efendime söyleyeyim N I V version dediğimiz çeviriler var. Onların dibinde böyle şeyler var. Dipnotlar, bilgiler var. Bunlar da onların aynısını Türkçe'ye çevirmişler. Bu ayetler, okuduğum bir dokuz ayetleri onuncu bölümde sıralanan kişilerin neden dünyanın dört bir yanına dağıtıldığını açıklıyor. Büyük Tufan ve Babil Kulesi öyküleri insanın günahlı eylemlerinin nasıl da yaygınlaştığını ve Tanrı'nın bu eylemleri nasıl cezalandırdığını anlatır. İnsanlığın Tanrı'nın sadık temsilcileri olarak değil, asi evlatlar olarak yaratılışa hükmetme çabalarının Tanrı tarafından nasıl engellendiği vurgulanır ve ardından insanlığın günahtan kurtarılışının ilk adımını oluşturan Avram'a, yani sonra İbrahim'e on ikinci bölümde geçeceğiz. Avram'a yapılan çağrıya geçiş yapılır.
Şimdi taş yerine tuğla diyor. Harç yerine zift. Yani arkeolojik bulgular taşın Mezopotamya'da, Mezopotamya'da o nadir bulunan bir şey olduğunu söylüyor. O yüzden adamlar tuğla yapıyor. Çünkü taş yok. İşte daha sonra bunu Babil kralı sanırım Nebukadnezar tekrar büyütmek ve devam ettirmek istemiş. İşte birileri hesaplamış. on yedi milyon tane piriket gerekiyormuş. Yani bayağı piriket gerekiyor. on yedi milyon. Hatta biri diyor ki herkes bir piriket yaptı. Belki üzerlerine de adlarını yazdılar. Ama Tanrı kilise, İsa kilisesini inşa ettiği zaman imanlıların hepsini bir kaya olarak ona içine koyacak o duvara. Ben de o duvarda varım ve üzerinde Mesih'in verdiği ismim olacak. Arkadaşlar ben yani günahkarken yani e, hep anlardım içimde bir kötü bir şey konuyor ama bir şeyi çarpıttığını hissederdim. Yani derdim ki bunun çarpıttığı şey ne? İşte Tanrı'nın sözünü ve planlarını tersine çevirip kendi yapmaya çalışıyor şeytan. Göksel Yeruşalim yerine dünyasal Babil. Efendim kilisedeki insanların birer kaya ve tuğla olması yerine kendileri yapıp üzerlerine de adlarını yazıyorlar. Şimdi Aden bahçesinde işlenen günahın Tanrı gibi olmak istemek günahıydı. Şimdi de Tanrı'nın çoğalın dünyayı doldurun buyruğunu reddettiler. Aden bahçesinde işlenen günahın boyutunun nedenli geniş alana yayıldığı görülmektedir. Kule, Mezopotamya'da görülen ve ziggurat adı verilen bu yapılar tabandan başlayarak tepeye doğru kat kat yükselirken gittikçe küçülen teraslardan oluşuyor. Bir nevi üçgenimsi bir piramit gibi. Yanlarında merdivenlerden tepesine çıkıyor. Tepesinde de kare şeklinde yani dört köşeli bir tapınak var. Tabii muhtemelen bu tapınağa herkes giremiyor, oraya herkes çıkamıyor. Yani kendilerince de bunlar kendilerine bir ayrıcalık tanıyorlar. Tapınak üzeri açık ve dört köşeliydi. Gururları yüzünden Tanrı onları dağıttı. Şimdi Babil'in İbranicesi kargaşa anlamına gelen sözcük balal çağrıştırır. Ama yani Babillilerce diyor sözcük Akat kökenlidir ve Tanrı'ya giden kapı anlamına gelir diyor. Kardeşler şimdi yorumcumuz Matthew Henry'nin yorumlarını okuyalım. Önce bir ve dördüncü ayetler. Tabi bölüme kısa bir giriş yapmış. Tanrı oğulları ile insan oğulları.
Kim bu insanoğulları? Yüksek din alimleri ve tanrısızlar. İkisi aynı grup. Arasındaki eski ayrım tufandan kurtuldu ve şimdi insanlar çoğalmaya başladığında tekrar aynı tip insanlar karşıya çıktı. Kim bunlar? Tanrı oğulları, Tanrı'nın sözüne uyanlar ve insanoğulları, kendi kafasına göre gidenler. Bu kafasına göre gidenlerin içerisinde din adamları da var, dinsizler de var. Bu ayrımı bu bölümde insanoğullarının Babil'de dağılması olarak görüyoruz. Burada bir şehir ve bir kule inşa etmek olan küstahça kışkırtıcı planları Tanrı'nın dillerini karıştırarak ve böylece onları dağıtarak planlarını boşa çıkararak üzerlerine düşen adil yargısı. Yani onların üzerine düşen Tanrı'nın adil yargısı. bir ve dört ayetleri önce açıklamış. bir ve dört ayetleri tekrar okuyalım mı? Okuyalım. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Birbirlerine gelin tuğla yapıp iyice pişirelim dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra kendimize bir kent kuralım dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım, böylece yeryüzüne dağılmayız. Bu birinci yarı, birinci round. Şimdi bunun tefsirlerini Matthew Henry'den okuyalım. Önceki bölümün sonunda, yani Nuh tufanı falan olmuştu ya, hatırlayın. Önceki bölümün sonu bize Nuh'un oğulları veya Nuh'un oğulları arasında tufandan sonra yeryüzündeki ulusların bölündüğünü, yani birkaç kabileye ve koloniye ayrıldığını anlıyoruz. Ve yerler onlar için çok dar hale geldiğinden Nuh tarafından veya oğulları arasında her kabilenin veya koloninin yolunu hangi yete, yönde tutacağı kararlaştırılmışlar. Kendi aralarında anlaşmışlar. Hani biri bir yana gitmiş, biri bir yana gitmiş. Biri kuzeye gittiyse biri güneye gitmiş. Yanlarındaki ülkelerden başlayarak ve giderek daha da ileriye gitmeyi ve çeşitli topluluklarının artışının gerektirdiği şekilde birbirlerinden daha uzak bir mesafeye taşınmayı planlıyorlar. Hep böyle devamlı gideriz diyorlar. Böylece mesele tufandan yüz yıl sonra Peleg'in doğum zamanı civarında iyice halledilmiş. Yani Peleg'in adı neydi? Ee, dağılmak mı? Karış dağılmak, yani dağıldılar onun zamanında. Ancak görünen o ki insanların oğulları uzak yerlere dağılmak istemiyorlar. Ne kadar çok olurlarsa o kadar neşeli ve güvende olacak. E, ne kadar çok ve bir arada olurlarsa o kadar neşeli ve güvende olacaklarını düşündüler ve bu nedenle bir arada kalmayı başardılar. Ve atalarının tanrısı Rabbin onlara verdiği toprakları ele geçirmek için gitmekte geciktiler.
Yani tabii insanların gidip dünyada dağılması, orayı ele geçirmesi, bakımlı imar hale getirmesini istiyordu Tanrı. Ama yapmadılar. Onda biraz gevşeklik gösterdiler. Aynısını İsrail halkı da çölde dolaştığı zaman da yaptı. Vaat edilmiş topraklara, yani kendi güvenlik alanlarından çıkmak istemediler. Her iki grupta, yani onu ben uydurdum ama bu birinci grup kendisini hem Tanrı'dan hem de Nuh'tan daha akıllı sanıyor. Yani Nuh'tan akıllılar çünkü onlar zift kullandılar, kule yaptılar. Yani bu şehir yıkılmaz. Şimdi bakın diyor. Bir arada kalma tasarımlarını destekleyen avantajlar var diyor. Çünkü bir arada kaldılar çünkü hepsi aynı dili konuşuyor. Yaratılış on bir birde görüyoruz bu, bu sözü diyor. Tufandan önce farklı diller varsa da, ha, belki tufandan önce farklı diller vardı ama diyor, muhtemelen Adem'inkiyle aynı olan, çünkü Adem'in o doğru soyundan geliyor. Nuh'unki tufan boyunca korundu ve tufandan sonra da haliyle kendi ailesinden devam ettiği için Nuh'un dili varlığını sürdürdü. Şimdi hepsi birbirini anladığı sürece birbirlerini daha çok sevecek ve birbirlerine daha çok yardım edebilecek ve birbirlerinden ayrılmaya daha az meyilli olacaklardı. Sonra yerleşmek için çok uygun ve ferah bir yer buluyorlar. Şinar diyarında bir ova. Hepsini barındırabilecek kadar geniş bir ova ve mevcut sayılarına göre hepsini geçindirebilecek verimli bir ova. Ama mevcut sayılarına göre. Sayı artınca ne olacak? Ancak belki de sayıları arttığında onlar için ne kadar yer olacağını hiç düşünmediler. Dikkat edin, şimdilik davetkar düzenlemeler geleceğe dair kaygıları nedeniyle hem görev hem de çıkarların ihmal edilmesine yol açan güçlü cazibeler olarak ortaya çıkar. Yani geleceğini ihmal ettiler ama o şehir kurma, bir arada yaşama fikri onlara çok cazip göründü. Şimdi bu insanların birbirlerine bağlanmak ve tek vücut halinde yerleşmek için izledikleri yöntem. İlahi koruma altında barışçıl bir şekilde ayrılarak sınırlarını genişletmeyi arzulamak yerine var olanı güçlendirmeyi başardılar ve göklerle savaşmaya kararlı olanlar gibi kendilerini bir savunma pozisyonuna aldılar. Yani göklere erişen bir kule, güçlü bir şehir, etrafı çevrilmiş ziftlerle falan. Oy birliğiyle aldıkları karar şuydu. Kendimize bir şehir ve bir kule inşa edelim. Hem eski dünyada hem de yeni dünyada şehirlerin ilk kurucuları en iyi karakter ve üne sahip insanlar olmadığı gözlemlenebilir. Onlar kendimize bir şehir ve kule inşa edelim dediler. Çadırlar Tanrı'nın tebaasının ikamet etmesine hizmet ediyordu. Yani Tanrı'nın bu halkı İbrahim ve onun babası dedesi çadırda göçebeydi ama bu kötüler bir şehir kurdular. Şimdi bir de şunu Çadırlar Tanrı'nın tebaasının ikamet etmesine hizmet ediyordu. Şehirler ilk olarak Tanrı'ya isyan edenler ve Tanrı'ya baş kaldıranlar tarafından inşa edildi. Şimdi bazı gözlemler var. Şimdi bunlar diyor bir işe girişmek için birbirlerini nasıl da bir heyecanlandırıp yüreklendiriyor. Haydi tuğla yapalım. Haydi kendimize bir kent kuralım. Karşılıklı heyecanla birbirlerini daha cüretkar ve kararlı kıldılar. Dikkat edin diyor, müteahhitler yani üstleniciler çok sayıda ve aynı fikirde olup birbirlerini kışkırttıklarında büyük işler başarılabilir. Günahkarların birbirlerini kötü işler için kışkırtıp yüreklendirdiği gibi biz de birbirimizi sevgiye ve iyi işlere kışkırtmayı öğrenelim. Yani birbirimizi kışkırtmanın, gaz vermenin bir gücü var diyor. İyi iş yapanlar da bunu kullansın diyor. Bazen bu çok önemli. Yani diyelim ki sıkıntılar var. Bir adam çalışması lazım. Ekstra iş yapıyor. Karısı ona canım, gülüm, sağ ol, eline sağlık derse yani adam daha bir gaza gelir. Anası babası aferin oğlum, oğlunun ekmeğinin peşindesin, ailenin dese herkes ona bir gaz gelir. Ama herkes ya salak mısın, ne çalışıyorsun, yıllardır çalışıyorum bir şey yapamadım falan derse adamın cesareti kırılır. Şimdi inşalarda hangi malzemeleri kullandılar? Ülkenin ova olması nedeniyle ne taş ne de harç elde edilemedi. Ancak bu onları girişimlerinden caydırmadı. Taş yerine tuğla, harç yerine de çamur veya zift kullandılar. Amaçlarında kararlı olanlar ne gibi bir değişiklik yapacaklar? Yani iyi bir işte gayretle çalışsaydık, işlerimizi bu kadar sık aksatmaz, onu sürdürmek için kolaylık istediğimiz bahanesiyle durmazdık. Yani onların karşısında bir zorluk vardı ama bu onlardan vazgeçmedi, ona çözüm buldular. Biz de iyi işlerimize çözüm yapalım, vazgeçmeyelim. İmkansızlıklardan, olanaksızlıklardan dolayı vazgeçmeyelim. Şimdi insanların inşası ile Tanrı'nın inşası arasında ne büyük bir fark var. İnsanlar Babil'i inşa ederken en iyi malzemeleri neydi? Tuğla ve çamur. Ama Tanrı göksel Yeruşalim'i inşa ederken temellerini mücevherlerle, safirlerle, tüm kenarlarını da güzel taşlarla attı. Ama insanlar neyi tercih ediyor? Tuğla ve çamur. Şimdi ne amaçla inşa ettiler? Bazıları bununla kendilerini başka bir tufanın sularından korumayı amaçladıklarını düşünüyor. Tanrı onlara gerçekten de dünyayı bir daha sular altında bırakmayacağını söylemişti. Ancak Tanrı'nın yaptığı bir vaade veya onun tayin ettiği bir gemiye değil, yani Tanrı'nın sözüne değil, Tanrı'nın o durumda bulacağı bir çözüme de değil, kendi yaptıkları bir kuleye güveneceklerdi.
Eğer böyle bir niyetleri olsaydı diyor, kulelerini bir ovaya değil de bir dağa inşa etmek isteyebilirlerdi diyor. Eğer diyor e, hani tufandan korunmak isteselerdi diyor. Şimdi kuleyi amaçlarken diyor üç şey amaçladılar. Kule yapmalarında üç amaç var. Bir, Tanrı'ya bir hakaret olarak tasarlanmış gibi görünüyor. Çünkü tepesi göğe kadar ulaşacak bir kule inşa edecekler. Tanrı'ya meydan okumayı ve en azından onunla rekabeti ifade ediyor. En yüce olan gibi olacaklar ve kutsallık bakımından değil de hani yükseklik bakımından ona olabildiğince yaklaşacaklar. Yerlerini, kendi yerlerini unuttular. Yeryüzünde sürünmeyi küçümseyerek kapıdan değil, merdivenle değil, başka bir yoldan kule yolun aracılığıyla göğe tırmanmaya karar verdiler. Şimdi bakın bu sayede kendilerine bir isim yapmayı umuyorlar. Yani bugün konuşulacak bir şey yapacak ama gelecek nesillerde dünyada kendileri gibi insanların olduğunu bilecek. Çünkü onlar bir kule yapmış. Ölmek ve arkalarında hiçbir anı bırakmamaktansa gururlarının, hırslarının ve akılsızlıklarının bu anıtını bırakacaklar. Şimdi dikkat edelim diyor. İnsanlar arasında onur ve isim yapmacıklığı genellikle büyük ve zorlu girişimler için garip bir şevkle ilham verir ve çoğu zaman kötü ve Tanrı'ya hakaret olana ihanet eder. Günahın kaldırdığı toza bu isimleri gömmek Tanrı'nın hakkıdır. Şimdi onlar tuğla falan topraktan yapıp adını yazdı ya, ama ölünce mezara aslında toprağa gidiyorlar gerçekten de. Bu Tanrı'nın hakkıdır diyor. Bu Babil inşacıları kendilerine bir isim yapmak için çok aptalca bir masraf yaptılar ama bir nokta bile kazanamadılar. Çünkü hiçbir tarihte bu Babil inşacılarının hiçbirinin adını bile bulamıyoruz diyor. Filio Judaeus şöyle demiş: her biri kendi adını bir tuğlaya in perpetuum rei memoriam, ebedi bir anıt olarak kazdılar ama bu da onların işine yaramadı diyor. Bunu dağılmalarını önlemek için yaptılar. Yeryüzünde dağılmayalım diye. Josephus bu yeryüzünü doldur emrine itaatsizlik edilerek yapıldı diyormuş. Tanrı onlara dağılmalarını emreder ama onlar hayır, dağılmayacağız, birlikte yaşayıp birlikte öleceğiz. Bu amaçla kendilerini ve birbirlerini bu muazzam girişime adarlar. Tek bir görkemli imparatorlukta birleşebilmek için krallıklarının başkenti ve birliklerinin merkezi olacak bu şehri ve kuleyi inşa etmeye karar verirler. Hırslı Nemrut, Nimrod çetesinin bütün bunların içinde olması muhtemel. Yani burada Nemrut, onun adamları mutlaka vardır diyor muhtemelen.
Bu diyor belirli bir yerde bir kolonide bir egemenlik komutanlık aldı ama bu ona yetmedi diyor. Evrensel, bütün dünyaya kaplayacak bir krallık, bir monarşi hedefledi. Bunun için de ortak güvenlikler için, yani güvenliğimiz için bir arada olalım. Onları tek bir vücut halinde tutmayı başardı diyor. Böylece hepsini gözü önünde tutarak onları kendi gücü altında tutmaktan da geri kalmadı diyor. Bu günahkarların cüretkar küstahlığına bakın bir ya diyor. Tanrı'ya karşı cesur bir muhalefet var. Tanrı dağılacaksınız diyor ama biz dağılmayacağız diyorlar. Yaratıcısıyla böyle çekişenlere yazıklar olsun. Tanrı ile cüretkar bir rekabet. Evrensel hükümdar ve her şeyin efendisi ve kralların kralı olmak, olmak Tanrı'nın ayrıcalığıdır. Bunu hedefleyen kişi yüceliğini başkasına vermeyecek olan Tanrı'nın tahtına adım atmayı teklif ediyor birbirlerine diyor. Kardeşler, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi beş ve dokuzuncu ayetler, yani Tanrı ne yaptı bundan sonra? Şimdi giriş ve gelişme oldu. Giriş oldu. Şimdi gelişme ve sonuç ikinci bölümde az sonra.